Birbirine eşit verilmiş. Eğer eşitse polinomlar tıpatıp aynı olacak. Yani yukarıdaki polinom Px polinomu neyse aşağıdaki polinom da aynısı olacak. Şimdi yukarıda x kare görüyoruz. Aşağı tarafta da x kare görmeliyiz. Yani bunların katsayıları birbirine eşit olmalı. Yukarıda x karenin katsayısı bir, aşağıda da bir olmalı. Yani b sayısı bir olmalı. Ki ikisi de x kare olsun. Aynı olsun. Tıpatıp aynı olsun. B sayısı bir. Şimdi gelelim şuraya. Yukarıdaki x'li terim a artı iki x. Aşağıdakiyle aynı olacak. Aşağıdaki x'li terim yok, göremiyoruz. Bu şu manaya gelir. Aşağıdaki x'li terimin katsayısı sıfır olmalı. Yoksa sıfırdır. Olmayan bir şey sıfırdır. Yani yukarıdaki x kare x'li terim sıfırsa aşağıdaki sıfırsa yukarıdaki de sıfır olacak. Başka bir deyişle a artı iki sıfır olacak. Buradan da a sayısı eksi iki olmalı. Şimdi gelelim sabitlere. Yukarıdaki sabit eksi dört. Aşağıdaki sabit de eksi dört olmalı. Yani c öyle bir şey olacak ki burası eksi dört çıkacak. Yazıyorum onu da. iki c eksi dört ise c sayısı da eksi iki olmalı. İşte a, b, c sayıları bunlardır. Yazalım yerlerine görelim. İkisi tıpatıp aynı çıkmalı. Çıkmıyorsa yanlış yaptık demektir. Şimdi yukarısı x kare, x kare. A yerine eksi iki yazıyorum şuraya. Eksi iki artı iki sıfır. sıfır x'ten gitti. Eksi dört oldu. Yukarıdaki polinom x kare eksi dört. Aşağıdakine bakalım. B yerine bir yazıyorum. bir x kare yani x kare. Şimdi şuraya c yerine eksi iki yazıyorum. iki çarpı eksi iki eksi dört. Burası zaten sıfır. İşte ikisi tıpatıp aynı. Böyle olmalı. Bizden istenene bakalım. A artı B artı C. A sayısı eksi iki, B sayısı bir, C sayısı eksi iki, sonuç eksi üç. Cevabımız eksi üç.